Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Yavuz'la birlikte gartic io oynayacağız. Size söz verdiğim gibi gartic nokta io'yu tek başıma oynadım. Bu sefer de gartic nokta io'yu Yavuz'la birlikte oynayacağım. Yavuz, konuşabilirsin.
Merhaba arkadaşlar. Bu sefer ben de geldim. Geçenki videoda benim işlerim çıkmıştı. Gelememiştim. Bu sefer Mehmet'le beraber
Zaten işleri, işleri de belli oluyor.
oynayacağız.
Sesi gidip gelmesinden anlarsınız. Ya bizim şans, biz aslında kanalı şanssız kardeş kuzenler yazacaktık. Ama iki kuzen daha iyi oldu. Biz öyle yaptık. Neyse, yeni oda kuruyorum. Linkini dur sana atacağım.
İstersen Discord'daki yayını kapatabilirsin.
Ha, Discord'da yayın mı yapıyorum?
Ne oldu? Odayı
Discord'daki yayını kapattım. Benim... Alo.
kapat.
Ne oldu?
Ben kurayım. Ben kurdum odayı.
Ha, odayı kurdun mu? Tam linkini at öyleyse.
Kurdum ben. Tamam.
Tam linki at, linki.
Attım attım.
Ha tamam geldi, dur bekle. Siteden çık.
Tamam hadi.
Zaten benim Microsoft'a götürecek, bekle.
Evet başlıyoruz.
Ha, tamam Fatma sen git. Ya bu kardeşlerim de bir beni bıraksa. Bu sefer yazmayacağım ya adımı. Puan yetmiş mi yaptı? Neyse az olsun, zaten bizim on dakikamız var. Az olsun daha, ne yapalım. Bir de arkadaşlar Bandicam'ı size öneriyorum ama kısa videolar için. Çünkü bir on dakikada bitiyor yani. Siz diyelim bir ekibiniz var,
Take flight.
Ya.
beş yüz kişisiniz.
Smoke's down. Don't get in my way. Oh my God.
Ha, bu da on dakika gitti işte. Ya Rabbim. Heh. Şimdi zaten <clears throat> başlat.
Geldi başladım.
Tamam. Sen çizlerine kadar ben de onlara anlatayım Bandicam'ı.
Tamamdır. Diyorum.
Van diyeyim ya, Bandicam işte.
Anlat.
Bandicam arkadaşlar on dakikalık video ıı, kayıt yapma. <clears throat> Diyelim üst taraflara abone ol yazısı koyma. Biz koymuştuk da gitmişti. Neyse sizin aklınızdadır inşallah. Abone olup like atmayı unutmayınız. Demir.
Evet.
Demir.
E, demir bir şey.
Ha ha. Hayır, dur, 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 dur. Arkadaşlar demir külçe size söyleyeyim zaten. Ya nasıl benim külçe kül, demir
Yani demir külçe değil. Bir.
demir. Hayır be.
Gol. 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 Bak mesela golden demir gol. Gol attım gibi mesela.
Demir anlamadım.
Ha, nasıl anlamadın oğlum? Köylü, köylüleri koruyor.
Hayır.
Hadi ne olur. Hadi.
Golem.
Çizdim hadi.
Hayda.
Sarmaşıkları da var şurada.
<clears throat> Ben nasıl anlayamadım be.
Çok taş oldu.
Ya en sevdiğim Minecraft'ta en sevdiğim demir golem de köylüleri koruyor, bizi koruyor.
Şurada şeyleri de var.
Ama ölmesi biraz hızlı olduğu için onu sevmiyorum. Ya benim fare bozuk. Profesörden özür diliyorum. Sizden de özür diliyorum. Kameraya fareyi bastırarak oynuyorum yani.
Bir şey olmaz lan. Evet.
Fareyi biraz iyi suya oynamak zorundayım. Hadi bunu bak, bu kafa.
Toprak, çimen.
Kafa. Bu kafa. Sonra bu kolu.
Ha, zombi.
Ne top?
Zombi.
Kafa. <laughs> Toplan kafası mı oluyor, kolu mu oluyor? Sonra işte böyle bizim üstümüze geliyorlar.
Köylü zombi.
Köylülerden bir şey olmuş bunlara.
Köylü zombi değil mi?
Zombiler köylüleri bir şeye çevirmiş.
Yok.
Onun adına ne değil? Lan lan ne oluyor?
Ha, zombi köylü. Bir köylü.
E, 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 aferin.
Bildim.
Bildin bildin ya.
Evet bildim. Geçenki videoda da çıkmıştı. Sana kadar canım çıkmıştı. Güldüm ben orada.
Çıkmış mıydı?
Hı. E
Sen kendin mi oynadın yoksa biz var mıydık?
öyle falan. Se- senin videonda vardı ya. Senin çektiğin videoda da çıkmıştı.
Ha doğru doğru tamam doğru, zombi köylü çıkmıştı. Bizim eski videoyu diyor.
Öyle.
Zaten kanalda üç video var ya, yeniyiz daha. iki kankayız. Aslında biz bunu yapmaya çalıştık da iki hesabı kullanmayı yapamadık. Sonra size onu da gösteririz diğer videoda.
Sonra da yaparım.
Yavuz'la birlikte, belki Yavuz'suz da olabilir bilmiyorum da. Bu ne lan?
Ben bensiz. <laughs> Evet.
Hı.
Gösterdim. Şu.
Ha. İyi çizmişsin ama. O benim dediğimse o da. Nasıl? E bu balık değil mi?
Bu da değil. Şurada şurada. İpucu vereyim dur. Heh.
Ha, aa, ben dediğim o çizdiğin şey balığa çevirdin.
Verdim. Bu. Şu.
Nasıl?
Şöyle yaparsın. Bundan cam yapılıyor.
Ha. Kil. Lan. Hangisi doğru? Ha, kum.
Böyle ha sonunda.
Ben kumu yazdım.
Kumdu.
Böyle gönderme hatası verdi. Bu sefer kil yazdım. Yoksa yani benim aklımda kumdu. Çünkü sen kumu gösteriyorsun. Belki içine yuvarlak çizdim, ben dedim. Arkadaşlar bunu nasıl yapacağız? Biraz ipucu veriyoruz.
Yok.
Çünkü benim benim fare çok mükemmel olduğu için, yani otuz beş T L olduğu için, böyle çok güzel yazdığım için ipucu veriyoruz.
Süt mü?
Yani bunun tam tersi. Yani benimki çok kötü.
Bir blok.
<laughs> Buldu. Lan nasıl ben senden önde değilim be?
yetmiş puanda bitiyor.
Ben zeki Ha.
Bizim bandijam yetişir herhalde ya. dört dakika.
Şimdi yapalım.
<coughs> altmış bir megabayt mı?
E, ben de cam mı?
Bu bandijam neymiş lan?
Ben de cam mı?
Ben öldüm gittim.
Yaptım.
Ha tamam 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 tamam.
As değil. Tamam tamam. Hadi hadi tamam tamam. Hadi. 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 Hadi yaparsın hadi.
Tamam tamam anladım. Anladım, yazmak biraz zor.
Heh. Adamsın.
yedinci dakikadayız.
Helal.
yedi dakika kaçtı öyle? Megabaytmış. altmış yedi megabayt. Ay ay ay. Ha, ben bunu çizdim. Ya. <clears throat> Ben niye böyle beyaz olan şeyleri çiziyorum ya? Benim de kafa da yok kardeş. Bu beyaz, tamam mı?
Var.
Bunun içinde bir şey var. Biz bunu içiyoruz. Canlanma X, X
He. Süt.
süt, canlanma iksiri alıyoruz. Böyle bir camın içindedir. Ben her zaman Minecraft'ta onu içerim. Sen tabii benim Minecraft'ımı görmedin. İçi böyle beyaz olabilir, masmavi olabilir, her renkten olabilir. Böyle <clears throat> tezgahı vardır bunun.
Ne?
Bunu yapmak için tezgah vardır Minecraft'ta. Ee, o <clears throat>
İksir. İksir, iksir, iksir.
evet ikisi.
İksir. Son anda buldum.
E tamam iksir yaptın.
Buldum. Son anda buldum. Son anda aklıma geldi.
Sonunda da yani onu nasıl bulamadın? Bütün <laughs> detaylarını anlattım. Hatta diyeyim ki iksir. Canlanma iksiri veriyor. E ne verir? Büyü değil. Büyüyle yapılmıyor. İksir şeyle yapılıyor.
Tamam, bir dakika.
O bir tane el vardı ya Minecraft'ta, böyle bir el şey vardı. Oo nasıl güzel yaptım.
Ee, evet.
Ha neyse.
Evet. Şöyle yapalım.
Lan ne zaman çizeceksin?
Mehmet, videonun süresine bak bir istersen.
Ne?
Videonun süresine bak bir istersen.
sekiz dakika ya, bunu da hemen bir çiz. Bu <clears throat> ben de sonuna doğru geleyim.
Tamam.
Sen onu çiz. Zaten ben onu bulamam. Bu nasıl bir şey? Ay buldum lan. <laughs> Yalan söylemiş gibi olduk. Neyse. Sen daha Yavuz, ben de çizmeyeyim, sen de. Daha arkadaşlar bizden bu kadar.
Evet.
dokuz dakikaya girdik. Profesör, senin de demek istediğin bir şey varsa ben söyledikten sonra söyleyebilirsin. Bir arkadaşlar yarınki ya da bugün saat on ikide bu video şimdi saat dokuz buçukta bitti.
Demek
Ee, şimdi biz bunu saat onda ya da dokuz hemen gönderi göndereceğiz.
on
Belki öyle de olabilir. Neyse Yavuz, senin de söylemek istediğin bir şey varsa dokuz on sekiz dakika.
dokuz.
Her şeyi söyledin zaten. Yani dokuz buçukta atacağız biz bu videoyu.
Vallahi doğru.
Biraz geç kalktık için. Zaten ben de ama kullanayım falan derken e, sekizde kalktık. Yani bir buçuk saat uğraştık. Umarım siz de bu uğraşın değerini bilip like ve abone atarsanız çok seviniriz.
Like butonunu böyle kır kır.
Bu arada bizim Discord evet, biz de, ikimizin de Discord sunucumuz var.
Elimi kırdım.
O sunucularda gelirseniz mutlu oluruz.
Tamam Yavuz, daha dokuz kırk sekiz dakika. Herkesi çok seviyoruz. Kanalımıza abone olup kanalımıza like atmayı unutmayın. Hep birden. Bay bay.
Görüşürüz.